Diamond, niye gelemiyorlar senin karşına?
İstiyorsa o arkadaşla da yüzleşmeye hazırım ama karşıma çıkmıyor maalesef. Genelde uzaktan reddiye yapıyor.
Bildiğiniz gibi uzun süredir Diamond Tema isimli arkadaş münazara teklif ediyor. Biz de korkuyoruz yani. Şey yazanlar oluyor işte, münazara teklifini sıkıyorsa kabul et abimin filan yazanlar oluyor. Önce şunu söyleyeyim. Münazara teklifini arkadaşın kabul ediyorum. Fakat uzun zamandır münazara teklifi yapıyordu.
Belgelerle, kaynaklarla, hakikatle seni rezil edeceğim kardeşim.
Ben yayındayken münazara teklifini kabul ettiğimi söyleyince şöyle demiş.
Bu nedir?
Böyle bir şey yazmış da şimdi. En son.
Kur'an'ı, mucizeyi, felsefeyi, herhangi bir şeyi tartışmaya gerek yok. Şu iftira muhabbetini, şu yüzleşmeyi yapalım.
Bence zaten.
Kimin yalancı olduğu ortaya çıksın.
Yani tartışmanın herhangi bir sekmesinden arazi olmayacaksın abicim, tamam mı? Sadece iftira tartışalım filan diye ben münazara teklifini kabul edince konuyu koymuşsun. Pek çok yerde ilmine güveniyorsan demişsin. Güveniyorum. Geleceksin. İslami ilimlerde sen mütebahhir olduğun için ve bütün Müslümanlardan daha iyi konuyu bildiğin için gösterdim az önce öyle dediğini. İslami ilimlerde konuyu ben seçeceğim. Çünkü sen üstaz-ı azamsın. Yani biz senin gibi birisiyle tartışırken tartışmanın izleyenlere keyif vermesi için şu andan ilan ediyorum. Bak çalışmaya başlayabilirsin mesela. Kelam ekolleri, kelam ekollerinin arasındaki farklar, bunların fıkıh usulüne yansımaları, Kur'an'ın yorum metodu, hermenötiği üzerine bir tartışma yapacağız ve ayetler gerçekten e, o manaya mıymış, kıvırıyorlar mıymış konusunu konuşacağız. İkinci tartışmamız tıp konusunda olacak. Bana kan basıncı öğrettiğin için ve bilimden de anlıyor olduğun için, bilim senin işin. Benim de azıcık ucundan anladığım bir bilim var. Tıptan anlarım. Kan basıncında sen bildiğine göre kan dolaşımı ve dolaşım sistemi hastalıkları hakkında bir münazara yapabiliriz. Üçüncüsü felsefe. Felsefeden de az anlarız. O yüzden senin en iyi bildiğin konuda tartışacağız. Dördüncüsünde de ben sana bu yala mala bilmem ne tweetlerini dinleteceğim orada. Sen de tevil edeceksin. Sonra sen bana sorarsın, ben de cevap veririm. Keyifli bir şey olur inşallah. Arayı da çok uzatma yani, öyle bir iki yıl olmasın, sabah akşam bu konulara çalışma. Hemen bir ay sonra, iki ay sonra yapalım veya on gün sonra yapalım veya üç gün sonra yapalım, tamam mı?
Gelmedin bir yıldır. En sonunda ben seni saldım bıraktım abone kazanacaksın diye. Ben senin adını anmadığım halde yüz tane paylaşım yapıyorsun. Bu kadar mı önemli beş tane abone kazanmak? Cenneti kazanmak daha büyük bir şey değil mi yani? Ahlakınız bu kadar. Gerçekten kendine güveniyorsa karşıma çıkar. Bu kanalda yapmazsak yer altında yaparız. İstiyorsa ben de ona giderim.
İstiyorsa ben de ona giderim. Her yerde tartışırım. İlmine güveniyorsa gelsin falan diyordu bu arkadaş. Bunu söylemesinin sebebi de şuydu. Geçen sene ben bu arkadaşa münazara teklif ettim. Fakat teklif ettiğim yayından sonra küfürlü bir yayın açtı arkadaş ve e, dedim ki münazara teklifi geçerli değil yani seninle münazara etmeyeceğiz. Ondan sonra yani e, arkadaş böyle cesaret aldı bizim kabul etmeyeceğimizi bildiği için. Her yerde tartışırım, onun kanalına bile giderim, şurada da tartışırım, burada da tartışırım falan dedi. Münazara teklifini kabul edince arkadaş yer altından başka bir yerde tartışmam dedi. Önceden benim kanalda bile istese tartışıyordu.
Burada değil zaten. Ben kendi kanalımda başka bir yerde falan da yüz yüze gelebilirim. Hiçbir zaman kaçmadım.
Ben canlı yayın teklif ettim. Canlı yayın televizyonda yapabiliriz, iyi bir kanalda yapabiliriz. Kırparlar. Kırparlar deyince millet dalga geçiyor. Sonra dedi ki can güvenliğim yok. Yeraltı özel birlikleri beni alıp koruyor falan diye. Ki başka kanallarda münazarası var normalde eskiden. Parayı istemediğim için orası olsun başka bir yer olmaza döndü konu. Çünkü arkadaş tartışmak istemiyor. Çok özgüvenle sallıyor. Halen benim dahil olmak istediğim bir seviye değil ama yani Muhammed Aleyhisselam hatırı, avamın duygu durumu için yapacağız bunu. Konular konusunda kendisini sıkıştırmıştım. İslam hepsinden iyi bildiğim için şöyle yapıyorum böyle yapıyorum falan demişti. Ben de demiştim ki yani kelamın fıkıh üzerine etkisi üzerine yapalım demiştim. Arkadaş aslında münazarada gördüm. Kelamın fıkıh üzerine etkisini bilmiyor bile. <laughs> Yani kabul etmemek de haklı. Ama bu münazaradan kaçsa da kaçmasa da yenilecek. Münazaraya gelirse bir de benim karşımda sallayacak. Ben diyeceğim ki o öyle mi diyeceğim. Böyle bir kartpostal yapacağız onu. Aşırı bilgi hatasını böyle özgüvenle söylüyor. En azından bu görünmüş olur benimle münazara ederse.
Senin kendi kendine bana beş tane video konusu dayatma hakkın yok kardeşim. Bunu diyebilecek bir konumda değilsin. Halen daha böyle artist görünmeye çalışıyorsun. Tek yaptığın işi yokuşa sürmek. Sen daha adamlığını, erkekliğini kanıtlamamışken ben seninle oturup on tane video çekmek zorundaymışım gibi. Seninle tartışmaktan korkuyor veya kaçıyor falan da değilim.
Bu süreci bu şekilde atlatabilecek. Yani bilgiye şu an ihtiyaç duyuyor, yetmeyeceğini biliyor. Bunu işte bazı medya hareketleriyle kotarmaya çalışıyor. Fakat en sonunda ya münazaraya geleceksin ve gelip orada insanların ne olduğunu görecek ya da gelmeyeceksin. Senin yerinde olsam gelmemeyi tercih ederdim.
Diamond Tema ve Altay Cem Meriç dramasını hatırlıyor musunuz? Üzerinden aylar geçmesine rağmen hala akıllarda kalan ve keşke ah şu münazara yaşansaydı var ya resmen yüzyılın din tartışması olacaktı dedirten bir süreçti. Hala daha birçok kişi bu münazaranın belki bir gün gerçekleşebilecek olması umuduyla beklerken birçok kişi de konudan hala habersiz olmakla birlikte bu süreç üzerinden gereken dersi ve ibreti kendine çıkaramamış durumda. Ne demek istiyorum? Aslında Diamond ile Altay Cem Meriç arasındaki bu süreç bize çok şey gösterdi. Bu podcast'te hem bu süreci hatırlamak hem de derli toplu bir özet geçmek ve konu hakkındaki fikirlerimi açıklamak niyetiyle hazırlıyorum ki gereken dersler alınabilsin ve bu olay en ayrıntılı kısımlarını bile dikkatlice takip eden birinden dinlenebilsin. Ben İslami eleştirmeniniz Oğuzhan ve bu süreci çoğu kişiden çok daha iyi takip etmiş, karşılıklı tweet ve yayınları saniye saniyesinde incelemiş biri olarak hadi gelin sizinle birlikte Diamond Tema ve Altay Cem Meriç olayı bize ne öğretti bunları konuşalım. Öncelikle iki tarafı tanımayan olabilir diye kısaca şöyle söyleyeyim. Altay Cem Meriç Müslüman bir doktor, genelde ilmi çalışmaları ve İslami videolarıyla tanınan biridir. Kanalda incelemesi de var zaten. Diamond Tema ise bir agnostik, yani İslam'a inanmıyor olabilir. Zaten burası konumuz değil. İlmi noktalarda ne kadar eksik olduğunu zaten bir podcast'te sıra sıra göstereceğim inşallah. Daha önce de yapmıştım bunu biliyorum ama kendi üslubumu çok beğenmediğim için daha derli toplu bir halde yeniden hazırlamak istiyorum. Bu tarz ibretlik tabloların YouTube'da düzenli kalması ilim talebeleri ya da Müslümanlar gözünde bir ders olması için güzel oluyor. O yüzden bunu bir daha yapacağız ve bu sefer hızlı bir şekilde bütün fikri yanlışları göstereceğim. Maksat hasıl olmuş olacak. Neyse. Bu videodaki konumuz şu. Diamond Tema son aylarda peygamber hakaret, İslam düşmanlığı, meydan okumalar gibi hareketlerinden Türkiye'de gündem olmuş durumdaydı. Tabii kendisi bunu kendi yayınlarında çok profesyonel bir hitabetle reddetse de süreci takip edenlerin elindeki gönderiler malumdur. Açıkçası ben işin ahlaki boyutuna girmeyeceğim. Önemli olan ilmi noktadaki yanlışlar ve insanların bu bilgilerin doğrusunu öğreniyor olması. Ayrıca benim şahsi olarak bir problemim de olmadığı için sadece ilmi yanlışlar hakkında konuşmak istiyorum. Bunu da Diamond üzerinden yapma sebebim zaman zaman böyle bu tarz şahısların ilmi yetersizlikle İslam'a yaptığı eleştirilerin Türkiye'de çok tutabiliyor olması ve bunlar gündeme ayak uydurmadan, isim vermeden vesaire topluma ulaştırılabilir şeyler olamayabiliyor ve karşıdaki İslam konusunda bilgisiz kalanında elinde güçlü bir medya olduğu zaman bunu güçlü bir hitabet ve kitaplık arka planı gibi şeylerle yaptığı zaman çok fazla anlaşılamıyor. O yüzden bu şekilde özet geçmek çok faydalı oluyor diyebilirim. İkisi arasındaki drama aslında bundan bir yıl önce başladı. Ben süreç hakkındaki bütün videoları zaten kronolojik olarak açıklamaya koydum. Oralardan işin detaylarını inceleyebilirsiniz. Hala öğrenmeyen varsa. Olay şuydu, kısaca söyleyeyim. Rum Suresi diye bir sure var ve bu İslamiyet'i kanıtlayan çok güçlü tarihi deliller içeriyor. Altay Cem Meriç de bu konu hakkında bir video hazırlamıştı. Bu mucizeyi paylaşmıştı. Ardından Diamond bu videoya bir buçuk saatlik itiraz çekti. Ama bu itirazda bilgi hataları doluydu ve işte asıl olaylar burada koptu. İki popüler isim takipçileri tarafından sürekli karşı karşıya getirilmek istendiyse de bunun için ilmi bir konu belirlenmesi gerekiyordu ve nihayetinde işte İşte bu konu seçilmişti. Rum Suresi. Daha sonra Altay Cem Meriç Diamond'ın bu videosuna isim dahi belirtmeden gayet saygılı bir şekilde cevap çekip bütün yanlışlarını tek tek gösterdi ve dediğim gibi açıklamaya zaten o videoyu koydum. Orada bütün iddialarını çürütüyor. Ayetin ve surenin bir kez daha mucize olduğunu insanlara kanıtlıyor. İşte gerilim burada artıyor. Çünkü Diamond Tema verilen bu güçlü cevaptan pek memnun olmuyor. Konuyu birden ilimden ahlaki bir zemine çekerek kitleler arasındaki kavgalara, eşine yapılan hakaretlere gibi Altay Cem Meriç'in sorumluluğunda olmayan, cevabıyla da hiçbir alakası olmayan yerlere çekiyor. Aslında buna alışmıştık çünkü Altay Cem Meriç'e zamanında ilmi cevap veremediği için bu kesin doktor değildir diyen dinsizler bile çıkmıştı. Geçmişinden tanıştığı hocalarından, içtiği sodaya kadar ilim dışında her türlü yerden vurmaya gayret etseler de sonuç olarak fikri bir karşılaşma için hiçbir zaman bilgilerinin yetmeyeceğini anlamışlardı diye düşünüyorum. Diamond bu tartışmaya gelmese de aslında bize birçok şey göstermiş oldu. Birincisi, ilmin olmadığı konularda konuşursan altından kalkamayacağın kariyer bitirici bir fikri finalle karşılaşabilirsin. İkincisi, ne olursa olsun sakın bilgisi senden yüksek birine karşı meydan okuma. Ya da eğer okuduysan bile seni davet ettiği yere yaklaşmamak için elinden geleni yap. Üçüncüsü, eğer seni ilmen mağlup eden birinin ahlakına, ailesine ya da geçmişine, hayat hikayesine vesaire saldırırsan takipçilerini kısa sürede motive edebilirsin. Kısa vadede faydalı olur ama sen fark etmesen de uzun vadede kesinlikle kazanan taraf doğru bilgi veren taraf olacaktır. Çünkü bilgi her zaman açığa çıkacaktır ve kendini gizlemeyecektir. Dolayısıyla insanlar bu hareketlerin aslında konudan uzaklaşmak için yapılan hamleler olduğunu anlayacaktır. Güzel bir anıydı bizim için. Herkesin yüreğinde kalan o heyecanı da anlayabiliyorum bu arada. Yani milyonlarca kişinin izleyeceği bir canlı yayında fikri olarak hiçbir yere sığınamayacak seviyede kalıp bu kafesten bir iki saat boyunca çıkamama hissi. Yayın sonrası kariyerini kaybedip hakkında söyleneceklerin neden ne olacağı düşünceleri vesaire vesaire. Yani bunlar korkutucu olmalı. Ama Diamond, biliyor musun, güzel bir karar verdin en azından kendin için. Çünkü biz Müslümanların niyeti Allah rızası için bilgiyi üretmek, kullanmak, bilgi hataları varsa da onları düzeltip bakın arkadaşlar bunlar böyle değil, hakikatte budur demek, halkı bilinçlendirmektir. Gerisi çok dünyevi kalır. Muhatabımız olman için de ayrıca okumalar yaparken doğru teknikler kullanman, fikri samimiyetini kontrol etmen ve hayata bakışını biraz değiştirmen gerekir. Belki o zaman arkandaki o bir sürü kitabı doğru bir şekilde okuyabilirsin. Ya da belki okuduğun İslami kitapları bir daha gözden geçirebilirsin. Çünkü kitaplık videosu paylaşmışsın ve oradaki kitaplar biraz yetersiz gibiydi bunun için. Bu da beni itirazlarının forumlardan ya da başka YouTube videolarından beslendiğinin ihtimaline götürüyor. Kötü düşünmeyin. Ve arkadaşlar, münazaralar yani tartışmalar size hep iyi şeyler katsınlar. Yani hakaret ya da küfür etmek yerine sadece hangi taraf haklı diye düşünebilirsiniz. Haklılık insanın hitabetiyle ya da görünüşüyle ilgili değildir. Ağzından çıkan bilgilerin doğru olup olmamasıyla alakalıdır. O halde araştırmaya, sorgulamaya devam. Zira sorgulayan bu dünyada hep Müslüman oluyor. Dinden çıkanlar uzun vadede tekrardan İslamiyet'e dönüyorlar. Gerçekten bilgi peşinde koşuyorsan, gerçekten hakikat peşinde koşuyorsan bilgiden kaçamıyorsun. Aynaya bakan mümin kalıyor. Allah rızası için iş yapan da cennete gidiyor. Dünyada çözülemeyen hesaplar da ahirete kalıyor. Nice araştırmalara ve nice hakikatlere kapı açsın Rabbim. Selametle kalın kardeşlerim.